Arkadaşlar merhaba. Versiyon 2 geliştirilmiş haliyle alan tarama, frekanslı alan tarama. Araziyi şöyle göstereyim sizlere. Fazla göstermeyeyim uzakları. Bu arazide aşağı yukarı bir 50 metreden beni altın frekansına ayarladıydım cihazı. Altın frekansı ile beni bu noktaya getirdi. Tam şu noktaya getirdi beni. Burada altın kayaçlarda olan doğal altına da gitmiş olabilir. Başka bir şeye de gitmiş olabilir. Bunun için altın frekansını ben boşluk frekansını ayarladım. Bakalım altının olduğu yerde mezar veya bir şey var mı diye. Boşluk frekansını ayarladığım zaman bana burayı mezar olarak çizdi. Dikdörtgen şeklinde. Şimdi onu sizlere göstereceğim. Cihazım boşluk frekansını ayarladım. Bir duvarını yakaladı. Bu uzun duvarı. Ben önce buraya baktım, videodan önce baktım. Burası uzun duvarı. Bu köşeye geldiğimiz zaman cihazı görüyorsunuz. Geri geleyim. Tam köşede köşe olduğunu veriyor. Pardon. Yerler kayı olduğu için kayıyoruz. Diğer köşesi de burası. Diğer köşesi de burası. Hatta anteni biraz kısaltalım. Tam noktasını, tam köşeleri almak için anteni kısaltıyoruz. Aklınızda olsun. Yine aynı şekilde duvarın üzerindeyiz. Yani bir kenarının üzerindeyiz. Köşedeyiz. Sırtımızı verdik. Çok koyu. Diğer köşedeyiz. Diğer köşedeyiz. Burası aşağı yukarı 2 metreye 60 santim olarak gösteriyor. Şimdi bir de cihazı altın frekansını ayarlayıp bakalım altın var mı diye kontrol ediyoruz. Evet, cihazı altın frekansını ayarladım. Kaldırıyoruz bakalım. Şak. Direkt oraya yön verdi. Tekrar deneyelim. Kaldırıyoruz cihazı. Aynı istikamete veriyor. Bu tarafa doğru dönelim. Kaldırıyoruz cihazı. O tarafa. Gidelim bakalım. Gördüğünüz gibi tam noktalamak için yerini anteni kısaltalım. Tek elle kamerayı, tek elle bu cihazı tuttuğum için biraz zor oluyor. Şöyle yukarıdan çekmeye çalışayım sizlere.
Derinlik olarak da derinlik alalım. Cihaz şu an kapattı ya. İleri doğru devam ediyoruz. Derinlik tahminen 1,5 metre. Şu arayla o ara. Aşağı doğru tahminen 1,5 metre derinlik.